Merhaba arkadaşlar, 2020 KPSS sınavı başvuru tarihleri ve sınav günleri. 2020 lisans mezunları için sınav başvuru tarihleri 30 Haziran'da başladı. 13 Temmuz'da sona erecek. Sınav günleri ise genel kültür, genel yetenek tüm adayların girdiği bir sınav. Lisans mezunlarının, ayrıca eğitim fakültesi mezunları eğitim bilimleri sınavının da öğleden sonra oturumuyla birlikte 6 Eylül 2020'de yapılacak. Alan bilgisi oturumları, bunlar A grubu dedikleri iktisat, maliye gibi falan bölümlerin mezun olduğu bölümler 12-13 Eylül'de. Öğretmenlik alan bilgisi ÖABT, öğretmenliklerin kendi alanlarıyla ilgili girdikleri sınav, bu da 20 Eylül tarihinde olacaktır. Şimdiden bütün adaylara başarılar diliyorum. Kanalıma abone olarak güncel bilgiler videolarımı takip etmenizde yarar var arkadaşlar. Lise ön lisansların başvuru tarihleri ve sınav günleri de ayrı bir video olarak yine kanalıma yüklenecektir. Kanalıma abone olup beğenirseniz daha farklı, daha güzel videolarda gelecektir arkadaşlar. Şimdiden tüm adaylara başarılar diliyorum.